Evet, şöyle bir bakıyorum. Amumu ultisi güzel geliyor. Neden? Çünkü ben Morde Queen mi alsam ya? Amumu ultisi iyidir. Evet, ilginç bir chat dönüyor şu an. Aa, ben daha ne yaptığımızı söylemedim. Kusura bakmayın, bir telefon görüşmesi yaptım. Bugün saldırı hızı Mordekaiser yapıyoruz. Hop, Viego burada. Blue'yu görebilir. Ah! Gromp'un arkasına geçecektim. W'ye vurulmamak için. Yani kaç kamp yapmış adam? 16 kamp. Bravo. Orada ölmek sorun değil ya. Şimdi telafi ederiz o işi biz. Viego'da Kayle ultisi var. O biraz üzecek. Böyle Viego'yu kolay kolay öldüremeyeceğiz gibi duruyor. Viego botta. Bir gidelim. Ölmezlerse buradan bir şey çıkar. Çıkar buradan. Kesinlikle bir şeyler çıkar. Çok güzel. Bu bir kill. Çıktı bir şey. Yeterli. Yeterli. Bu da yeterli. Evet, ilk item Nashor, ikinci item Buzdoğan eldiven. Buz ateşi eldiven gitmeyi düşünüyorum. Sadece düz vuruş atacağız. Genel olarak tabii yetenek de atacağız. Hani yeteneksiz olmaz ama bol düz vuruşlu bir build olsun istiyorum. Buz ateşi eldiven almamdaki sebep şu. Adama ilk düz vuruşu attıktan sonra adam yavaşlayacak ve ben takır takır düz vuruşları yapıştırmaya başlayacağım. Böyle de beyinsiz bir Morde var karşıda. Merhaba Viego'cum. Hop. Çaldık. Tutuştur. Bu kadar. Yasuo bakabilir mi? Bakamaz. Tertemiz. Acaba Viego'nun kuşları var mı? Çünkü Red'i doğacak birazdan. Kuşlar yok ama Red'i var. Tamam, Viego topta, onu gördük. Şu Red'i bir çalalım biz. Ultim de geldi. Hızlı bir gank. Tamam, geliyorum. Çok kötü ya karşı takım. Ultiyle aldım ama içeri. Sonradan fark ettim ki adam çok yakın kulesine. Hızlı bir base atalım. 3 adet düz vuruş, düz vuruş. Tamamdır. Helal olsun Malphite. Bravo. Devam ederiz buraya. Düz vuruş. E ile çekerim. Red'im yavaşlattı. Tertemiz. Bu kadar basit. Buraya bir totem. Hızlı bir base. Tamam, bot bizde. Bot bizde. Tertemiz. E bekliyorum birazcık.
Oy oy oy, yani şaka gibi ya. 2 saniye stun yemişim. Yasuo bende. Le düşmüş maşallah. Berbat ya. Yasuo'nun ulti atmasına da hiçbir şey demiyorum zaten. Yani orayı özetleyecek olursak Yasuo kaçması gerekirken kaçmadı. Rakan Lux ultisi kaçırdı. Budur. Düz vur. Maalesef Yasuo kaçabilirken ultiyle geri girdi. Ben adamı ultiyle içime almama rağmen Tahm Kench'in Kraken adlı saçma itemi benim ultimin içine işledi ve kili çaldı. Seviyorum bu oyun modunu ya. <laughs> Bravo. Malphite ultiyi duvara attı. Onu fark ettim. Çok hızlı geldi çünkü ultisi. Buraya kadarımızı da aldık. Bu da öyle. Bir Q. Katliam. Red'i bir çalayım Viego'dan. Aatrox'cum. Abim buraya gel. Berbat Rakan ya. Aldım ben bu adamı burada. Tertemiz. Haydi o Viego'yu öldürün. Ölmedi. Şaşırdım mı? Hayır. Bilemiyorum yani bu takımla kazanılır kazanılır da biraz daha aklı başında oynamalar lazım. Mesela şu hareketi yapmamalar lazım. Kule altında girme gibi. Veya şu hareketi. Benim kazanmayı şu anda istemem karşı takımın çok kötü oluşundan kaynaklanıyor. Yani bunlara el veresim yok. Yoksa ha kazanmışız ha kaybetmişiz. Çok eğlenceli bir maç dönüyor şu an. Burada Viego'yu bekleyebilirim aslında. Midi bizimkiler tutar yani. Eşek değillerse tutarlar. Bir ultiye Viego'yu alırız. Düz vuruş ata ata hızlıca pasifimizi tetikliyoruz. Düz vur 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 vur. Seriye de bağladık. Hadi. Aa, yardım edin. Lanet olmasın. Çok güzel yani ez budur. Ah, sur verdiler. Bir el daha Nashor'lu Morde oynarız. Hiçbir yere gitmeyin. Evet, şöyle bir bakıyorum. Tabii ki de Jarvan ultisi yani. Bence çok hoş olur. İkinci ele hoş geldiniz. Bakalım bu el nasıl gidecek. Biri 5 geçe şuraya bir totem atıyoruz. Alistar burada. Tarayıcı başlamış mı? Başlamamış. Güzel.
Yani sen beni alabileceğini falan sanıyorsan yazık derim. Başka da bir şey demem yani. Beyinsiz ya. Biraz moral bozalım. Psikolojik savaş bildiğiniz üzere. Mavi alınmış haritada görünmediğine göre yengeçte olabilir şu anda adam. Bir gideyim. Bitkinim yok. Taric de güçlü bir, evet, güçlü bir ormancı Taric. Alabileceğimi sanmıyorum diyecektim. Tık. Bu kadar. Bravo Silas'cığım. Silas buraya gelir mi acaba? Yani Taric beni alır gibi ya. Evet. Taric çok güçlü bir ormancı yani. Hemen Nashor'umuzu başlıyoruz. Aynen NP dedi. Aynen aynen tarzında mı? İyi iyi iyi, güzel güzel güzel. Pozitif bir oyuncu, sevdim. İki yengeci de almış. Yengeç diff de yedik. Jungle diff. Bu maç biraz uzasa da düz vuruş Morde'nin biraz gücünü gösterebilsem sizlere çok isterim. Helal olsun. Taric de burada. Bravo. Budur. Helal olsun. Budur ya. Helal, ya ben bu Silas'ı bir ekleyeyim ya. Pek bir pozitif. Güzel de oynuyor. Fırsatları yakalayan birisi. Ölümcül tempo girmek istiyordum aslında ama. Ah, yakalayamadım ya. Ama Jarvan ultisini atarız. Burada Taric'i almasaydım içime iyiydi de. Çünkü Taric'le kapışamam. Botun geldiğini son anda gördüm ya. Ezreal SS de atmış. Son anda gördüm. SS'in anlamını bilmeyenler varsa League of Legends terimleri kısaltmalar adlı videomu izleyebilirler. Orada oyunda kullanılan tüm kısaltmalardan bahsediyorum. SS'in anlamını bilmeyen de çok kişi var bu arada. Şimdi Morde ile klasik Kuş Red birlikte yapılıyor. Jarvan ultisine bakıyorum şu anda. Flash attı.
Yani var ya. Taric'le 1v1 atamıyoruz ki hiç. O da Nashor almış. Canını fullledi herifin Taric ya. Top eziliyor. Yani rakip Yasuo'ya bakıyorum. Bir de benim Yasuo'ma bakıyorum. Diyecek hiçbir şey yok. Ulti ile içeri aldım. Ben de artık. Q'mu kaçırdım ben? Yani bu kadar balını alınabilir ya. Adam 4 tane kuleden hit yedi. 4. Hızlıca buz ateşini alıyoruz. Yani bu el, bu takım da çok kötü. Hop hopladık. E'yi de attık. Helal olsun herife. Taric güzel Q tutturdu orada. Öldüm. Öldüm mü? Öldüm. Neye öldüm? Ping çıktı diye öldüm. Düz vuruş atmış. Helal olsun ya. Şöyle bota doğru inelim. Ulti ile içime aldım. Ezreal. Yani yazık. Vallahi yazık ya. Alistar'ıyla birlikte gelecek buraya bu. Alistar'ıyla birlikte geldi. Vallahi yazık. Hiçbir yetenek tutturamadılar ya. Bıktım arkadaş. Şu takımlardan bıktım ya. Şuraya eğlenmeye giriyorum. Hiç eğlenilecek gibi oyunlar değil yani. Sylas'ı kurtarmak adına içeri aldım Aatrox'u. Maalesef ki Stunlock beyinsiz gibi bir Diana ultisinden sonra ve voli kaçtı.
Yani benim burada yapacak hiçbir şeyim yok. Üçüncü morde eline geçeceğiz. Ne yapalım yani? Build'i göstermek istiyorum ama yazık. Üçüncü elde görüşelim. Evet. Üçüncü ele hoş geldiniz. Kayle ultisi, Orianna ultisi aldık. Artık şu build'i bir göstermek istiyorum. Yeter. Yeter yani. Gerçekten yeter. Irelia'ya biraz güveniyorum. Kostümü falan çok bir hoş geldi. Bir de 200k Irelia'sı var. Ama yani 1 milyon Irelia'sı olan ve hala demirde olan Irelia oyuncuları da var. O yüzden pek bir şey diyemeyeceğim. Bu kuşları da aynı anda kesmek istiyorum ben. Red tamam. Hop kuşlar da tamam. Yengece yetişiriz ancak E'mize 12 saniye. O yüzden ben bir... Gerçi gank daha tamam. E'ye 12 saniye. Kimse görmedi o Q'yu. Hızlıca bir Akali'ye gank. Bitkinliğim olduğu için. Hadi tuttur. Flash atacak. Yani yazık. Gelme bir daha. Suç benim zaten ya. Ben geldim ya. Suç benim. Ben geldim diye alamadı. E tutturamadı. W elinde tutmadı. Hasar azaltma için. Bir daha gelme. Bu sefer rünleri değiştirdim. Az önce keskin sağanak gidiyordum. Şöyle açayım rün sayfasını. Az önceki el keskin sağanak gidiyordum. Bu sefer ölümcül tempo gidip daha fazla düz vurmaya odaklanmak istiyorum. Bir bakalım. Böyle bota ineyim. Aldılar bile. Aldılar. Mid'e gideyim. W'sunu yeni attı Akali. Yine E tutturamadı. Maalesef ki. Geliyorum oraya. Toptan bir şey döner ama. Ama bak toptan bir şey döner. Ondan eminim yani. Q tuttu. E'yi attık. Bitkinliği de atarsam bir düz vuruşa. Kayn arkadaydı. Base atmıştır bile sen gidene kadar Akali'cim. Ben de hızlı bir reset alayım. 2K para var. Hemen girdik. Şimdi Evelynn ultisi olduğu için Akali'de. Ve öldüm. Ama asist çıkardık. Şimdi Orianna ultim olmadığı için biraz sıkıntı. Yani bu. Bu yani. Adamın daha flash'ı duruyor. Şaşırmadım. Kayn'ın redine bir gidebilirim, bakabilirim. Merhaba Kayn. Bitkinliğimizi yapıştırdık.
Düz vurmaya devam. Bu kadar. Hepsi öldü. Üçü de öldü bunların. Yine E tutturamadı Akali. Aman Akali demişim ya, Irelia. Şaşırmıyoruz artık. Bir E, Q, düz vuruş. Yani hadi. Alırım. Aldım. 500 gold. Hop. Ah be. En azından ejderi aldık. Oo, Kayn. Aldı Kayn bunu da. Ah be. Hop, ultiyle çektim içime. Ne kadar güçlü olduğumuzu görüyorsunuz. Yani hem buzdoğanın yavaşlatması sayesinde adam bir yere kaçamıyor. Hem de düz vuruşlarla indiriyoruz herifi. Burada bu Cho'Gath bir düz vursak. Orianna ultisi de tamam. Bu kadar. Ah. Yani <laughs> demir oyuncuları yapmaz bunları ya. Ejder'e ben gelirim burada. Vay be, ilk kez E tutturdu. Gözlerim yaşardı ya. Gurur duydum. Düz vuruyoruz. Buraya kadar. Buraya kadar da değilmiş. Aa, hep şunun Evelynn ultisi olduğunu unutuyorum ya. Bir düz vuruş tamamdır. Akali'yi de aldım içime. Aa, Akali değilmiş bu, Kayn'mış. 2'de 2. Düz vura vura. Düz vursam stun yiyecek. Aa. Şöyle düz vura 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 vura. Aa. Ya iri iyi eritiyor. Yani 12'ye 6'lık bir Akali'yi neredeyse alıyorduk düz vuruşlarla. Düşünün. Bitkinliğim var mıydı hatırlamıyorum. Olsaydı atardım sanıyorum ama bitkinlik atsam orada kesinlikle almıştım yani.
Benim ultim yok muymuş ya? Düz vura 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 vura. Yani güzel maçtı. Yine de güzel maçtı. Daha da yani artık 5. eli oynayacak halim yok. Bu build OP takım arkadaşları değil maalesef. Güzel bir pozisyona giremedik ki rakiple. Cici. Yani ben de isterim şöyle günde 10 el atmayı ama işe gideceğim. Bunun editini yapıp yüklemem lazım. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri Discord grubumda görmek isterim. O kadar bol killi bir oyun olmasa da bol aksiyonlu güzel maçlar attık. Umarım beğenirsiniz. Abone olursanız çok sevinirim. İyi günler diliyorum.